Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yumuşacık ve lezzet dolu bir kek tarifim var. Babata kek hazırlayacağız. Şimdi ilk olarak karışma kabımın içerisine yumurtayı alıyorum. Üzerine toz şekeri ilave edip mikserin yüksek devrinde çırpıyorum. Ee, tamamen bembeyaz oluyor ve kabarıyor. iki üç kat neredeyse. Üzerine yoğurt, olmazsa olmazımız tahin. Bu tahin sayesinde arkadaşlar lezzeti katlanıyor ve kıvamı muhteşem oluyor. Şimdi otuz saniye kadar çırptıktan sonra öncelikle mısır ununu ilave ediyorum. Daha sonra kabartma tozu ve kullanacağım unun öncelikle bir su bardağını koyup şöyle bir çırpıyorum. Bu kek tam bir kış keki arkadaşlar. Babata kek diye geçiyor. Soğuk havalarda çayınızın, kahvenizin en lezzetli eşlikçilerinden biri olacak. Şimdi son olarak üzerine yarım su bardağı daha un ilave ettim. Karıştırıyorum. Tamamen homojen bir hale geldikten sonra e, çırpma işlemini bırakıyorum. Bakın kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Yani klasik aslında kek hamuru. Kekimi yağlayıp üzerine un serpiştirdim. Bu aşamada ister tereyağı ister margarin kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde bir kalıp kullanacağım. Yuvarlak olur, dilim şeklinde olan kalıplardan olur. Yuvarlak bir kalıp veya tepside yapabilirsiniz. Şimdi hazırlamış olduğum kek harcını dökmeden önce üzerine bolca e, susam döküyorum. Ben burada beyaz susam kullandım. Susamlar sayesinde kalıptan çıktığı zaman dışı tamamen susamla kaplanmış oluyor. Önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık arkadaşlar otuz beş kırk dakika kadar pişireceğiz. Tabii ki fansız ayarda. Pişme süresi fırından fırına değişebilir. Bu nedenle fırından almadan önce bir kürdan testiyle kontrol edebilirsiniz. Mutfaktan arkadaşlar efsane kokular yayılıyor. Hem susam hem tahin içerisinde. Şimdi e, sosunu hazırlıyorum. Kasemin içerisine tahin ve pekmezi aldım. Son olarak üzerine bir de süt döküyorum. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Hazır arkadaşlar, kekim sıcakken e, bu sosu üzerine gezdireceğim. Tabii öncesinde kalıptan çıkartacağım. E, ben sıcaklığıyla birlikte çıkardım kalıptan. Hiç bekleme yapmadım. Bekleme yapmamama rağmen e, çok düzgün bir şekilde ayrılmış oldu. E, ama sizler isterseniz hani hiç riske atmayayım derseniz e, kek henüz hani kalıbın içerisindeyken sosunu dökebilirsiniz. E, sosu emmesi için çünkü, çünkü kekinizin sıcak olması gerekiyor. Ben bu şekilde şekilli bir kap, e, kalıp kullandığım için üzerine dökmek istedim. Bu nedenle biraz acele ettim. Ama çok şükür gördüğünüz gibi hiçbir kırılma olmadan e, kurtarmış oldum. Şimdi hazırlamış olduğum bu güzel sosu üzerine gezdiriyorum.
Evet, Babata kekim tüm muhteşemliğiyle arkadaşlar karşımızda. E, bu kek Antalya yöresine ait arkadaşlar ve ben ilk defa yapıyorum ve şimdiye kadar neden yapmadım diye inanın çok hayıflandım. İçerisindeki mısır unu böyle, e, yerken ağzınızda böyle patlıyor gibi oluyor. Hani sanki içerisine bir, e, farklı bir şey, yani mesela ne olabilir? Haşhaş tohumu atmışsınız gibi böyle yerken, e, ağzınızın içerisinde böyle bir şeylerin patladığını zannediyorsunuz. Ama o patlayan şey sizi rahatsız etmiyor. Tam tersi o kadar çok güzel bir lezzet veriyor ki yedikçe yedirtiyor, lezzeti katlamış oluyor. Kekinizi daha öncesinde hazırlayıp, e, dilimleyip saklama kablarına koyup buzluğa atabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Buzluktan çıkardığınızda yine aynı, e, günkü tazeliğini muhafaza ediyor, lezzetini muhafaza ediyor. Ben bu şekilde hazırladım, dilimledim. Hava almayan bir kabımın içerisine aktardım, muhafaza ettim. Daha sonra böyle ani bir misafirim geldiğinde hemen çıkardım. Çok zaten kısa bir sürede, e, buzunu çözüyor. Çünkü dilimleyerek hani, e, atıyorum. E, yendiğinde de inanın o kadar çok beğenildi ki sanki az önce yapmışım gibi, e, lezzetliydi. Yani gönül rahatlığıyla buzluğa da atabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin, afiyet olsun. Bir diğer videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.